Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir sistemdeyiz. Aramex diye ismi. Hatta şuradan da gösterelim. Burada arkadaş davetlerinden kazanabiliyorsunuz. Davetçi getirdikçe daha çok davetçiden kazanabilirsiniz. Burada da hatta görseli çekip attığınızda, kanıtı gösterdiğinizde de ödül alabiliyorsunuz. Burada VIP 0, VIP 1 kazançları var. Onlara bakabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyor. Göreve geldim. Burada fiyat 5 dolar olarak tamamlamak diyeceğim. Burada tamamlanmış olarak gösterecek. Takıma geliyoruz. Aşağıdaki davet linkimden, davet kodumdan gelebiliyorsunuz. Davet ettikçe de daha çok kazanç elde edeceksiniz levellerden. Burada da 38 dolarlık var. Bu şekilde devam ediyor. Bunlara bakabilirsiniz. Burada da çevrimiçi servis var. Onlarla da konuşabiliyorsunuz. 7 dolarlık bir bakiyem oluştu. İçeride de vardı tabii ki de. Buradan yeniden şarj ete giriyoruz. Bunu kopyalayacağız. Buradan istediğimiz miktarı seviyesine göre yatırım yapabiliyoruz. Buraya da şarj tamamlandıya tıkladığımızda onaylanacak. O yüzden unutmamamız gerekiyor. Şimdi buradan geri çekilmek için bu şekilde Tron TRC 20'yi seçiyorum. Kopyalıyorum. Buraya geliyorum. Bunu yapıştırıp alacağımız tutar 6.4. Bu şekilde geldiğinde de size göstereceğim. Dolarımız geldi. Gerçekten de veriliyor. Yatırım tavsiyesi vermiyorum hiçbir şekilde. Sorumluluk bana ait değildir. Diğer videoma bakabilirsiniz. Hatta yukarıdan da göstereyim. Şimdi şu an gelmiş oldu. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Aşağıdaki linklerden gelmeyi de unutmayın.